Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere pita ekmeği yapacağım. Diğer bir adı ile balon ekmek. Pita ekmeğinin yapımını en pratik şekilde size elimden geldikçe anlatmaya çalışacağım. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle yoğurma kabımızın içerisine yarım su bardağı ılık su, yarım su bardağı yoğurt, 1 su bardağı ılık süt. Arkadaşlar bardak ölçüm standart su bardağı 200 ml, 1 yemek kaşığı dolusu toz şeker, 2 yemek kaşığı sıvıyağ, siz zeytinyağı da kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. 1 paket yaş maya, benim yaş mayam 40 gramdı. Eğer yaş mayanız yoksa 2 paket kuru maya kullanabilirsiniz, instant maya. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu da son olarak ekledikten sonra el çırpıcısı yardımıyla birazcık karıştıralım. Bunu yapmamızın nedeni de mayamız aktifleşsin, çözünsün ve erisin. Daha sonra içerisine 5 su bardağı unumuzu kontrollü yavaş yavaş yoğurdukça ekleyelim. Bardak ölçümü tekrar ediyorum. Standart su bardağı 200 ml. Yalnız şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Un miktarı unun her zaman kalitesine göre değişkenlik gösterir. Bu yüzden ben 5,5 su bardağı kullanırım. Siz 6 kullanabilirsiniz. Bu yüzden yavaş yavaş dediğim gibi ekleme yapın, yoğurun. Kabınız her zaman temiz olsun. Elinize hiçbir şekilde un yapışmasın. Kulak memesi kıvamında yumuşacık kaliteli bir hamur elde edelim. Hamurumuzun kapağını kapatalım. Oda ısısında, mümkünse sıcak bir ortamda 1 saat boyunca mayalanmaya bırakalım. 1 saat doldu, mayalanan hamurumuzun kapağını açıyoruz ve hamurumuzu hafif böyle üzerini unlayarak arkadaşlar dıştan içe doğru, tekrar ediyorum, dıştan içe doğru havasını her zaman bu şekilde alın arkadaşlar. Her zaman böreğiniz, ekmeğiniz daha kabarık olur. Dıştan içe doğru böyle büke büke bu şekilde havasını alalım. Hafif unlayarak tezgahımızı da unlayalım, hamurumuzu da unlayalım. İleri geri yapıp fitil şeklini verelim hamurumuza. Ben parçalara bölme işlemini hep bu şekilde gerçekleştiriyorum. Tabii siz dilediğiniz gibi kesip bölebilirsiniz. Şimdi fitil haline getirdiğimiz hamurumuzu kesme aparatı ya da bıçak yardımıyla ortadan ikiye, daha sonra da 10 eşit parçaya bölelim. 10 eşit parçaya bölmüş olduğumuz hamurumuzu avucumuzun içerisinde ya da tezgah üzerinde yuvarlaya yuvarlaya kusursuz güzel bezeler haline getirelim. Minicik minicik de bezeler yaptığım için ben baklava, börek elim alışkın. O yüzden çok çabuk yapabiliyorum bezeleri arkadaşlar. Siz eğer yapmasını bilmiyorsanız tezgah üzerinde avuç içerisinde de yuvarlayabilirsiniz. Ya da dediğim gibi avucunuzun içerisinde yuvarlaya yuvarlaya eliniz bir süre sonra alışacaktır zaten. Yapmayı bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum bunu. Şimdi bezelerimizi de yaptıktan bitirdikten sonra tezgahımızı ve hamurumuzu azıcık azıcık un serpiştirerek Elimizin ucu ile bastıralım. Oklava ya da merdane yardımı ile ileri geri yapalım. Zaten yumuşacık bir hamur elde ettik. Çok çabuk açılıyor. Hiç kendinizi zorlamanıza gerek yok. Pasta tabağı büyüklüğünde açalım. Ne kadar küçük hamurlar açarsanız eğer pita ekmekleriniz o kadar kabarık, pufur pufur tombik olur. Bakın şu anda size de gösteriyorum videoda. Pasta tabağı büyüklüğünde olacak. Çok fazla açmayın. Hamurun üzerinde azıcık unlarsanız eğer piştikten sonra ekmeğin üzerinde çok güzel bir görüntü oluyor. Her tepsiye 5 tane hamur sığdı. Şu anda videoda da görüyorsunuz. Hamurumun hemen kalınlığını da size gösteriyorum. Aynen bu şekilde olacak. Daha sonra tepsi mayası vesaire yer mayası hiçbir şekilde vermeden, bekletmeden önceden ısıtmış olduğumuz 250 derecelik alt üst ayarlı fanlı fansız fark etmeyen fırınımızda sadece 10 dakika pişirelim. 10 dakika piştikten sonra pita ekmeklerimiz hazır. İçerisine tavuk sote ya da köfte, soğuk sandviç her şeyle inanılmaz yakışıyor arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz. Fazla gelirse eğer bu şekilde buzdolabı poşetlerine koyup aylarca buzlukta muhafaza edebilirsiniz bozulmadan. Afiyet olsun.